Oha oğlum, görüyor musun? Bak nereye gelmişiz.
Vay canına baba, geldim işte. Bak şurada Granny var. Pijama maskeli baykuş kız var. Ve diğerinde ne var baba? Aa, aşağı düşüyoruz.
Ha, diğerinde de Pennywise var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar üç tane dünya var yanımızda. Şöyle sosis de şöyle gelsin. Yanımızda üç tane dünya var arkadaşlar. Hangisini seçeceğiz? Şimdi onu test edeceğiz. Hazır mısın oğlum?
<coughs> Baba e, galiba ben hasta olmuşum.
Aman oğlum dikkat et. Virüs olayım deme bak. Virüs olursam seni hastaneye almaları lazım. Onun için dikkat et. Tamam mı? Hazırsanız arkadaşlar hangisini seçelim bakalım, yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar, yorumlarda yazarsanız çok iyi olur. Granny diyenler bir, pijama maskeli baykuş diyen, baykuş kız diyenler iki, Pennywise diyenler üç yazsınlar değil mi baba?
Aynen öyle arkadaşlar. Efe de tam ağzımdan aldı lafı. Bakalım sandıkta ne varmış. Onun öncesinde de arkadaşlar like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım Enes Arslan ailesi. Hop. Oo. Bir tane tabanca çıktı oğlum. Demek ki bununla birisini vuracağız. Acaba kimi vuracağız?
Baba bence baykuş kızı uyamayız. O zaman Granny ya da Pennywise.
Hmm, evet doğru söylüyorsun oğlum. Arkadaşlar sizce hangisini vuracağız? Bence Granny'yi vuracağız. Sence oğlum?
Bence de Pennywise'ı. Hmm, ben bilmiyorum ama baba bence Pennywise'a giyeyim.
Hayır ya, yeter ama hep Efe senin istediğine göz. Bir kere de benim istediğime girelim.
Tamam baba, hadi bu sefer de sen istediğin olsun.
Yaşasın. Hadi bakalım arkadaşlar. Böyle videoların devamını istiyorsanız kaç bin like gelmesi lazım Efe?
iki bin üç yüz elli bir like yaşasın.
Hadi bakalım arkadaşlar. iki bin üç, iki bin kaç oğlum işte o kadar like gelsin. Aha Granny. Merhaba Granny.
Hoş geldin evladım. Burada delikte öldüreceğin adamlar var. Onları öldürürsen benden elmas kazanırsın.
Oo, elmas kazanırmışız oğlum. Ne dersin? Girelim mi? Bence girelim.
Ee, evet baba, bence de giyeyim.
Hayır sosis korkma oğlum ya. Hmm, bir şey yaparsa direkt öldürürüm.
Evladım bir şey yapmayacağım. Vallahi delikte adamlar var. Evet baba, o zaman giyeyim hadi.
Ama oğlum sıra sıra değil. Hepimiz aynı anda. Sosis hadi gel oğlum. İlk başta sen de şöyle bir gel. Aa, aa, sosis amma da ağırsın ya. Sosis ilerlemiyor arkadaşlar. Baksanıza. Sosis hafif şey ağırlaşmış.
<laughs> Baba sosis şişman olmuş. <laughs> Aa baba düştü.
Hemen sosin yanına inelim oğlum. Aa bura nere?
Vay baba, bu yaşı da ne yaşı?
Bilmiyorum ki oğlum, öldüreceğimiz adamların mezarı kazılmış. Demek ki buraya onları öldürmeye koyacağız. Galiba arkadaşlar öyle değil mi oğlum?
Bence de öyle baba. O zaman siyasiye başlayayım.
Evet, sıra sıra başlayalım ama hepsi toprak. Burada taş, demir, altın da var. Hmm, neyse biz kafamıza göre yerleştirelim. Büyük ihtimalle taş buraya. Hepsi yan yana çünkü demir buraya, altın da şuraya.
Evet baba, doğru tahmin ettin. Hadi baba öldüreyim şunları.
Hadi bakalım oğlum öldürelim. Aa burada ne vermiş? Korkunç dondurmacı.
Çocuk adam dondurma yer misin dondurma? Vurma vurma vallahi ya vurma yeter ya Enes. Vallahi bir daha küseceğim sana ya.
Ne hadi vur. Hadi niye vurmuyorsun?
Küstü galiba arkadaşlar bana Pennywise. Ya da vuramıyor. Öldürelim arkadaşlar, öldürmemiz lazım. Hop, aa, içinden bir şeyler düştü. Demek ki doğru yerdeyiz.
Evet baba doğru. Şimdi korkunç dondurmacıyı gömüyoruz.
Evet, korkunç dondurmacıyı gömdük arkadaşlar. Ve bir tane uzimiz oldu. Burada kim var? Korkunç komşu var. Komşu ne haber, ne yapıyorsun?
Baba biz de düştük ya. <laughs> Sosis düştü bir tek, şaka.
Ha, arkadaşlar sosis kurtarmamız lazım. Ama bunlar bize vurmuyorlar. Vuruyorlar mı? Yok, vurmuyorlar. Neyse arkadaşlar bunları bizim öldürmemiz lazım. Tar tar tar. Bunu geberttik. Oo, bundan da silah çıktı. Süper. Şurada da hemen şunu da şuraya şöyle gömelim. Bunu da gömdük arkadaşlar.
Baba çok iyi devam et. Çok iyi gidiyorsun.
Evet arkadaşlar çok iyi gidiyoruz valla. Oo, Herobrine.
Enes merhaba. Beni mi öldüreceksin? Öldür bakalım.
Oh arkadaşlar Herobrine ya. Ta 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 ta. Tabii ki de öldüreceğim Herobrine'i arkadaşlar. Oo, Thompson çıktı Herobrine'den. Silah çıktı yine. Ta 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 silah. Burada kim varmış? Aa, Granny var.
Evladım beni öldürme lütfen.
Aa, sosisi orada bırakmışız oğlum. Sosis oğlum gel bana ışınlan. Sosis ışınlanıyor mu? Sosis. Arkadaşlar sosis içeride kaldı ya. Sosis. Heh, geldi arkadaşlar, tamamdır.
Ya baba beni tek bıraktınız, korkuyorum. Hepsi burada. Öyle var öyle. <laughs>
Geldik oğlum geldik, sosis ittiriyorum ya. Sosis geç oğlum. Bir daha da deliğe girme. Heh, geldik. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Granny'yi öldüreceğiz. Ta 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 ta. Granny'yi de öldürdüğümüze göre süperiz. Hemen Granny'yi de mezarına gömelim. Geçmiş olsun. Hadi bakalım oğlum, çıkabiliriz.
Wow baba bitti mi?
Evet, sıra baykuş kızda. Hadi bakalım Granny. Sen de bir daha pislik yapayım deme. Seni pislik Granny, geber. Heh. Tamamdır oğlum. Sıra baykuş kızda arkadaşlar. Hadi bakalım sıra baykuş kızda. <gasps> Ne olmuş burada? Baykuş kız ne oldu burada?
Bilmiyorum, buraya gelince böyleydi Enes. Acilen yardımın lazım. Sen doktorsun, kafaları doğru yerlerine yerleştir lütfen. Bütün altınları elmasları vereceğim sana.
Oo. Arkadaşlar altınlara elmaslar olamaz, Sonic'lere bir şeyler olmuş. Arkadaşlar Sonic'lere yardım etmemiz lazım. Durun, altın ve elması sonra alırız yine. Arkadaşlar Sonic'lere yardım edelim. Ben onları çok seviyorum. Evet, burada Sonic mi bu? Evet, normal Sonic. Kafası burada arkadaşlar. Sonic'in kafasını alalım. Hemen şöyle tedavi edeceğiz arkadaşlar. Koyalım şöyle. Hah, sosis. Sonra ah yaptım.
Yaşasın baba, birinciyi tamamladık. Şey ikinci de.
Evet arkadaşlar birinciyi tamamladım. Emin'in kafası nerede? Emi. Emi neredesin? Ah, ah buradaymış arkadaşlar. Emin'in de kafasını aldım. Şöyle koyalım Emin'in kafasını da. Yaşasın.
Baba süper gidiyorsun ya sen, tam bir puyosun.
Evet arkadaşlar tam burada Sonic Exe Ultra yok, Super Sonic Exe'ymiş galiba bu, bilmiyorum. Shadow Sonic'in kafası nerede? Shadow Sonic mi bu? Aynen Shadow Sonic.
Evet baba, Shadow Sonic. Arkadaşlar siz kafaları görüyorsunuz yerde gösterin ki babam da bilsin.
Evet arkadaşlar büyük ihtimalle geç... Ah buradaymış, tamam. Gördüm arkadaşlar, tamam. Sağ olun yazdığın için. E, teşekkür ederim yazanlar. Hop şöyle koyduk. Sıra hangisinde oğlum?
Baba siyah hangisine ne bileyim ben. Sen biliyorsun.
Oğlum sıra... Hmm. Aa o Sonic, Ultra Sonic. Aa bir dakika arkadaşlar.
Durum bu buranın galiba. Bakayım. Aa, yanlış yaptık.
Hayır baba, o yanın değil o yaşı. Yanlış yaptın. Başkasını seçecektin. Yanlış baba, tekrar koy.
Tamam oğlum, tekrar koyacağım. Yanlış yaptık arkadaşlar. Bu yoksa buranın mı? Bakalım. Hop. Aa, buranın da değil.
Hayır baba, sayı sayılarla birleşir değil mi?
Evet doğru söylüyorsun oğlum arkadaşlar. Sarılar sarılarla birleşir. Hop, o zaman bu buranın. E, kırmızılar kırmızılarla birleşir de kırmızı yok. O zaman maviyle birleş birleştireceğiz. Ama böyle de Metal Sonic oldu bu.
<laughs> Baba bu ne ya? <laughs> Çok yanlış oldu bu.
Evet oğlum. <laughs> Çok yanlış oldu arkadaşlar. O zaman bunu tekrar buraya koyuyoruz. Metal Sonic'i de buraya koyuyoruz. Ve tada oldu.
Yaşasın baba, son bir tane Sonic kaydı. Hadi baba onu da yap.
Ama oğlum nasıl yapacağım ki? Onun kafasını bulamıyorum.
E, baba onun kafası olmaz olur mu? Baykuş kız neydi kafası? Bilmiyorum ki. Ben e, buraya yeni geldim. Enes görebilirsin. Nerede sence?
Hmm, bence nerede? Köpe sosis bul oğlum. <laughs> Sosis ben öyle bir köpek değilim diyor. Arkadaşlar nerede ya, ben bir türlü bulamadım. Kafası nerede lan bunun?
Aa, baba bence sen yanlış yere bakıyorsun. Sandığın oraya baktın mı hiç?
Aa, bakmadım. Arkadaşlar doğru söylüyor. Yorumlarda yazanlardan baktı büyük ihtimalle Efe. Sen var ya sen.
<laughs> Sen arkadaşlar yorumların için yorumlarda gördüm bunu da.
Sandığın orada mı bakalım? Aha, buradaymış. Görmemişim valla. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şunu da şöyle koyalım. Bakalım. Yaşasın oğlum, hepsi oldu.
Baba sen süpersin ya var ya. E şimdi biz altını yayabiliyor muyuz?
Evet galiba altınları alabiliyoruz değil mi baykuş kız?
Evet, hepsi sizin, alabilirsiniz.
Hadi bakalım arkadaşlar, altınlarımızı da alalım. Oo, bir sürü altın. Hoppala, aldık oğlum hepsini.
Yaşasın baba. Hadi suya değine gireyim.
Hadi oğlum gel girelim. Şöyle arkadaşlar şu altınları da şöyle koyalım. Bakalım diğerinde neler varmış. Şöyle gidelim arkadaşlar. Oo, bir sürü altın. Al baykuş kız, bunlar da senin olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol Enes, çok iyisin.
Ne demek ne demek. Hadi gel. Aa, oğlum şurada ne oldu?
Ne bileyim baba, onlar niye oraya toplanmış ki?
Oğlum galiba portalımızı kapatmak istiyorlar. Ne yapacağız?
Baba hepsini ödeyeyim. Burada kapatınca eve dönemeyiz. Ne diyorsun?
Evet oğlum, ben de onu diyorum. Portalı kapatırlarsa eve dönemeyiz. Of, ne yapacağız?
Eyvah. Baba vuy vuy öde hepsini.
Tamam, buradan öldürebilir miyim ki arkadaşlar sizce? Vuruyorum bakın şu an. Ta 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 ta. Bam bam. Of, mermim bitti arkadaşlar. Ha, üç, üç tanesi öldü. Arkadaşlar mermi gitmiyor ki oraya, baksanıza. Şuradan şöyle vursam, aa bu lazer gidiyor. Piu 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 piu. Piu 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 piu. Arkadaşlar öldürmem lazım hepsini.
Hadi baba süpersin. Yaşasın ödedin.
Evet. Oh, portaldan kurtulduk ama arkadaşlar durun, yerde daha kaldılar. Onları da öldürelim. Niye portalımızı kapatmaya çalışıyorsunuz lan?
Çocuk adam lütfen vurma ya. Vallahi bilerek kapatmaya çalışmadık. Sen, sen hep bizi böyle vurmaya çalışıyorsun. Al sana o zaman, al sana.
Aa, siz bittiniz ki şimdi. Hop geçin oğlum oradan. Piu.
Yaşasın, bu kadar.
Evet babacığım, bu döneyim biz en iyisi. Bunlar daha gelecekler gibi.
Doğru söylüyorsun oğlum. Arkadaşlar biz en iyisi yine gidelim. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Enes Arslan ailesi. Hoşçakalın. Yanındaki videoda tıklamayı unutmayın. Ve bay bay.